Oh be! Oh be! Su! Su hayatım açıldı. Su! Su! Hayatım açıldı.
Gördün mü? Hepsi içinde mi?
Evet abi, belgeler, videolar falan var.
Yürü göster ver şunları bakayım bana.
Ne var?
Kotan defterini dürdüm.
Ne diyorsun sen be?
Şifreyi kırdık. Hadi geçmiş olsun.
Yalan söyleme lan.
Yalan, yalan. Yalan. Gel bak burada ne videolar var. Ya da bana bak. Ben şimdi Cahit'e gidiyorum. İstersen gel orada beraber bakalım. Büyük ekran vardır onda. Üzülme, üzülme. Yine kahraman sen olacaksın canım. Yalnız öyle üç beş milyon değil de işte oteli kurtaran adam olacaksın. Kiminin duası, kiminin parası be Evren, he? Kelebek! Kelada'ya git. Zıpkıncıların kulübesinde Aslı'yla Ateş oradalar. Alıver gel onları. Hadi koçum.
Ne oldu ki?
Halloldu, tamam. Ben şimdi babanla Cahit'e gidiyorum. Biz gelene kadar her şey hallolacak.
Mühürü de sökecekler mi?
Ya, sökmesinler bakalım. Alır onun kapısına takarım. Cenk. Sağ ol kardeş, sağ ol. Ha, büyük emeğin geçti vallahi.
Neyle gideyim abi?
Erol abinin yatı var ya. Al onu onunla git. Bul bir bot git koçum ya.
Ben de geleceğim.
Ee, ben de geleyim o zaman.
Yok artık dayanamayacağım, ben de geleceğim. Cümbür cemaat.
Ya ben ateşi görmeden rahat edemem ki.
Ama ben de seni yalnız bırakmam.
Abi ben bunlarla mı gideceğim?
Nasıl giderseniz gidin, gidin de.
Ben seni... Gidiyor musun?
Ah Ateş, ah neredesin be oğlum ya? Of.
Hayırdır? Senin ne işin var sabah köründe?
Ya Ateş'e ulaşamıyorum.
İyi çocuk, merak etme.
Nereden biliyorsun?
Ya biliyorum işte, bir şey yok. Geliverir şimdi.
Sen nerede gördün?
Demin.
Demin mi?
Çarşıda arabayla geçerken gördüm.
Ne yapıyordu çarşıda?
Öyle yürüyordu hızlı hızlı.
Hızlı hızlı mı? Niye?
Ya ben ne bileyim Yıldız niye? Ayı kadar çocuk. Ne karışıyorsun hala sen?
Ayı. Tebrik ediyorum.
Ya işte eşek demeyeyim diye ayı deyiverdim.
<laughs> Ayı çok güzel olmuştu. Tövbe yarabbim.
Ne istiyorsun benden ya?
Hiçbir şey istemiyorum Faryalı. Git, hiçbir şey istemiyorum.
Ateş iyi, merak etme.
Bir şeye sahip çıkamadın. Üç milyon vermeye razıydım sana.
Ağlama işte, paran kasada kaldı. Daha ne istiyorsun?
O disk Faryalı'da kalırsa alırım ben orayı.
Çaldırmasaydın lan o zaman.
Kim çaldı lan? Oğlun çaldı.
İyi işte gör. Bizim gücümüzü yabana atma. Şu anda onlar galip gelmiş olabilir ama ben o oteli ne yapıp edip senin önüne koyacağım. O zaman bana beş değil on vereceksin. Anladın?
Ulan hala bana kuyruğu dik tutmaya çalışıyorsun ya. Git bir aynaya bak. Solmuşsun.
Oo ortiler, ne yaptırınız, toplanmışsınız? Ulan Şam'da olsa buluveriyor görüyor musun bak. Evet. Ben kendiminkini aldım artık, onu tahmin ediyorumdur. Ha, keşke sana da bir tane yaptırıverseydik ya. Unuttuk. Neyse. Ne güzel filmler onlar be. Ha? Yanıyor, yanıyor ortalık ha. Aşk Bodrum'da yaşanıyormuş, haberimiz yok ya. Bizim buralarda Dallas'a dönmüş ha. Ceyar, şantajcı seni. Evet. Anladım bakalım. Son durum nedir? Rapor, hadi.
Ne istiyorsun Allah'ın belası?
<laughs> Sadede geliverin diyor ha. Geliverin bakalım. Şimdi ben bu arkadaş gibi üçün beşin peşinde değilim. Otelin mührü kalkacak. Plaj açılacak. Polisler de ateşin peşinden çekecek. Soran olursa da bütün bunları kim yaptırdı diye benim bir ortim var. Evren kardeş, o yaptırdı diye verin. Tamam?
Kim soracak lan bana?
Kim sorarsa artık. İki saat ha, iki saat. İki saat sonra açılacak. Ateş de böyle elini kolunu sallaya sallaya geziverecek ortalarda, tamam? Hadi bakalım tempo.
Bunun içindekiler ortalığa saçılırsa hepinizi kül yaparım.
Hadi kolay gelsin.
Lan dar kafalı herif. Elindeki en değerli şeyi zaten senin hakkın olan şey için verdim be.
Şantajcı mıyım lan ben senin gibi karnı kara?
Senin don olmamasına şaşmamak lazım zaten.
Ulan hayatını kurtardım senin şurada. Bir kelime daha etme. Yürü git. Evini mi kurtaracaksın, barkını mı kurtaracaksın, ne yapacaksın?
Yıldız, buluşmamız lazım.
Ne var Evren? Telefonda söyle.
Mühür işini hallediyorum.
Nasıl?
Uğraşıyoruz işte günlerdir, halloldu. Yani senin artık üzülmene gerek kalmadı. En azından otel için. Yıldız.
Tamamdır.
Metincim sağ ol. Vişneli ekmek kadayıfı bende. Afyon'dan gelince göndereceğim.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah kardeşim.
Ne oldu beş milyon?
Ya bir sorun çıktı ama halledeceğim.
Hı hı. Yıldız'ın kalbini kazanıp evine dönmek için büyük fırsat yakaladın değil mi?
Gözde öyle değil biliyorsun.
Aa tabii ama sen de haklısın. Ucuz otelde yatmak ağır geldi.
Teşekkür ederim.
Ha, sizin karı koca konuşacaklarınız vardır. Ben gideyim.
Ya Yıldız ben senin kocanım, dostunum, düşmanın değil.
Bana aksini hissettirme o zaman.
Ya sen de bana kızmadan önce bir sorsana. Benim buranın kötülüğünü istediğimi düşündüğün için beni evden kovdun sen ya. Bak ben buranın açılışı için canımı dişime takıyorum. Ya?
Neyse ben işe koyulayım.
Yıldız, akşam bir şeyler yapalım mı? Yemek yiyelim falan.